RAMAZAN-I Şerif bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu ay olması itibariyle denebilir ki Efendimizle alakalı bir sözde ifade edildiği türden onun viladeti, dünyaya teşrifleri, insanlığın yeniden dünyaya gelişi demektir. Bu açıdan da Kur'an-ı Kerim'le esas insanın insan olması, insanın Cenab-ı Hakk'a yönelmesi Kur'an sayesinde oluyorsa Ramazan-ı Şerif belki en kutlu bir zaman dilimi demektir. Belki her gecesi ayrı bir kadir gibidir ama fakat sahibi şeriat tarafından bir gecesine tahsis edilmiş Kadir Gecesi. Şimdi onun bir yönüyle arefesinde bulunuyoruz. Yani işte iki üç gün sonra belki gölgesi şu anda başımızın üzerinde. Yavaş yavaş hissetmeye çalışıyoruz.